Seans notlarından merhaba, ben Reyhan Baysan, BloombergHT Araştırma Analisti Sevcan Ersözlü ile birlikte olacağız. Her gün olduğu gibi 14.45'te. Şimdi yeni haftaya başlarken şöyle bir piyasalara bakalım, rakamlar nasıl? Sabah saatlerinden bu yana borsa tarafında iyimser bir hava esiyor. 9400 seviyesinin üzerindeyiz. 9500'e dikkat çekiyor uzmanlar. Üzerinde üzerine atabilecek mi? Orada bir kapanış takip edebilecek miyiz? Bunu yakından takip edeceğiz. Şu an hala genele yayılan bir yükselişten bahsetmek mümkün oluyor. Gün içi grafik ekranlarınıza yansırken %1'e yaklaşıyor şu anda yükselişler. 78 hissede prim olduğunu görüyoruz. 21 hisse geri çekiliyor. Bir hisse ise şu an itibariyle yatay seyrediyor. Puan bazlı katkılarda ilk sırada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Akbank, BİM, Ereğli, Sasa Polyester, Gübre Fabrikaları, Coca-Cola olarak oradaki liste devam ederken puan baskılarının ilk sırasında Aselsan, Grain Türk, MLP Sağlık Hizmetleri, Türkiye Petrol Rafinerileri, Enerjisa, Türk Telekom, İş Yatırım karşımıza çıkıyor. Böyle bir tablo var. Alt endekslere göz attığımız zaman sabah saatlerinden bu yana bankacılık tarafında ve diğer endekslerde, yani genele yayılan bir yükselişten bahsederken bir yükseliş var. Bankacılık tarafı şu anda %1 primli. Sanayi endekste %1,60'lık yükselişi görmek mümkün oluyor. Mali endekste yine %1'e yaklaşan primlere sahip. Diğer alt endeksler tarafında sabah saatlerinde turizmdeki pozitif ayrışmadan bahsediyorduk. Oradaki alımların biraz daha hız kestiğini görüyoruz. %1,5'un hafif üzerindeki yükselişler dikkatleri çekerken hizmetler ve ulaştırmada da yine pozitif bir seyir gözlemlemek mümkün oluyor. Para piyasalarıyla devam edelim. Orada da dolar endeksindeki düşüş dikkat çekici. 99,40 seviyesinden geçiyor. 2025'in en düşük seviyelerini gözlemlerken pariteyi de bu geri çekilme 1.14'lerin üzerine taşıdı. 1.14'ün üzerinde kapanış gelecek mi? Burada bir şekilde kalıcılık sağlanacak mı? Bunu takip ediyoruz ama son 3 yılın en yüksek seviyeleri Euro'nun dolar karşısında elde etmiş olduğu, biz de içeride buna bağlı olarak tabii Euro TL kurunda yukarı yönlü bir hareket gözlemliyoruz. 43,43 seviyesinden işlemler geçiyor. Dolar TL'de 38,05'i görürken dolar endeksindeki geri çekilme sterlin dolar paritesinde yukarı taşımış durumda. Bu hafta içerisinde Perşembe günü gözlerimiz bizim Merkez Bankamızın kararında olacak. Yine Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz ve tabii ki bu gelişmelerin yanı sıra piyasaların gözü kulağı ABD Başkanı Donald Trump'ın açıklamış olduğu tarifelerde olmaya devam ediyor. Oynaklık ciddi şekilde artmış durumda ve şu anda piyasalardaki o dalga boyunun yükseldiğini görüyoruz. Peki içeride beklentiler nasıl? Özellikle raporlar Neye, nasıl beklentiler işaret ediyor? Şimdi bunu BloombergHT araştırma analisti Sevcan Ersöz ile konuşacağız. Sevcan, hoş geldin.
Selamlar Reyhan.
Şimdi borsa tarafında pozitif bir hava var. Küreselde de aslında öyle. Şimdi Cuma günü ABD iyi kapattı. Yine Asya'ya baktığımız zaman orada da iyimser bir hava vardı ki bu iyimserliğin Avrupa tarafına da sirayet ettiğini, %2'nin üzerinde alımlar olduğunu görmek mümkün oluyor. Biraz böyle hani sanki yurt dışına paralel hareketlerle biz de iyi gidiyoruz gibi. Bu haftanın en önemli gelişmesi de Perşembe günkü faiz kararı olacak diye düşünüyorum. Nasıl bir beklenti var acaba? Hani ne kadarı yurt dışı fiyatlamalarına bağlı olacak, bizim içeride gördüklerimizin ne kadarı kendi iç gündemimize dair olur sence, ne dersin?
Sanki küresel piyasalarda o büyük gümrük tarifesi depremi ilk şokunu yaşattı. Şimdi bir miktar daha hem dengelenme aşaması, diğer taraftan orada da Fed'e ve ECB'ye baktığımız süreç içerisine girdik. Trump'ın açıklamalarına baktığımızda özellikle JP Morgan CEO'su Jamie Dimon'ın resesyon gerçekleşiyor. Şu an yaşadığımız zaten resesyon açıklamasından sonra tarife gündemindeki o sert tavrını bir miktar yumuşattığını takip ettik.
Bir de Ray Dalio'nun da bir açıklaması vardı.
Açıklaması vardı.
Resesyondan daha kötü bir şey yaşayabiliriz gibi.
Yaşıyoruz aslında bir dönüşüm süreci ve bütün şirketlerin iş yapış şekillerini, ülkelerin ticaret akışlarını, ticaret gelirlerini etkileyecek olan bir süreç içerisinden geçiyoruz. Ve pek çok değişkenin aslında aynı zamanda değiştiği noktada şirketlerde bilanço beklentileri ve karlılık beklentileri ne kadar öngörülebilir? Piyasa bunu ne kadar nasıl fiyatlayabilir? Dolayısıyla tam bir belirsizlik süreci hakim. Ama söylemler Trump yönetimi cephesinde yumuşadı. Son gelen akışta da aslında elektronik ürünler, akıllı telefonlar, bilgisayarlar gibi pek çok ürüne gümrük tarifesi dışında kalacağına yönelik haber akışıyla beraber biz haftayı kapattık. Bunun olumlu etkisini ABD endeksleri üzerinde görmüştük.
Evet.
Şu andaki küresel piyasalarda fiyatlama da aslında buna işaret ediyor. Gelelim bakalım gelişmekte olan ülkeler bundan nasıl pay alabilir? Aslında olumsuz görüşler var. Şu anda okuduğumuz raporlar arasında bu belirsizlikte gelişmekte olan ülkeler hem paraları hem de borsaları hem de tahvilleri üzerinde büyük bir volatilite yaşayabilir görüşlerini okuyoruz. Ama geçtiğimiz hafta ne oldu? MSCI gelişmekte olan ülkeler ETF'ine baktığımızda son bir yılın en yüksek çıkışının kaydedildiğini gördük. 5,6 milyar dolarlık çıkışla beraber bir yılın en sert çıkışı yaşandı. MSCI Türkiye ETF'ine baktığımız zaman da ise 89 milyar dolarlık çıkışın gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun da Türkiye cephesinde 26,2 milyar doları hisseden 62,8 milyar dolar ise tahvil piyasasından gerçekleşmiş durumda ETF'in içerisinde. Dolayısıyla aslında bizde daha görece olumlu bir hava var. Borsa İstanbul zaten geçtiğimiz hafta yatay performansla kapattı. Ama şunu gördük, bankacılık endeksi %3 değer kaybederken kağıt gibi, elektrik endeksi gibi, halka arz hisseleri gibi diğer şirketlerin, BIST harici şirketlerin yükseldiği bir haftayı da geride bıraktık.
Bu da neden aslında Merkez Bankası beklentileri, yüksek faiz beklentilerinin bankacılık nezdinde aslında satış baskısıyla karşılandığını görüyoruz.
Ama bugün biraz daha hani iyimser bir hava var. Tabii Perşembe günkü şöyle bir senaryolar üzerinden geçersek evet daha var. Gün yaklaştıkça daha çok konuşacağız ama orada da farklı görüşler olduğunu biliyoruz. Yani herhangi bir şekilde bir aksiyon almayabilir diyen var. İşte faizin üst, o gecelik borç verme faizinin üst koridoru biraz daha yükseltebilir diyen var. Ya da politika faizini o faiz oranına yakınsayabilir diyenler var. Şu anda şöyle bir hani piyasalardaki beklentilere, kurumların beklentilerine baktığımız zaman en olası senaryo hangisi gözüküyor, ne fiyatlanıyor?
Asimetrik koridora geçtikten sonra bizim de iş yükümüz arttı aslında. Piyasanın takip ettiği veriler de arttı.
Evet.
Çünkü biz anketimizi bugün gerçekleştiriyoruz. Muhtemelen gün sonu ve yarın itibariyle beraber de aslında BloombergHT izleyicileriyle de paylaşacağız. Şunu sormaya başladık. Politika faizi beklentileri, bunun dışında gecelik borç verme faizi, yani o koridordaki üst bandaki beklentileri de artık işin içerisine girdi. Dolayısıyla burada da çeşitli beklentiler, versiyonlar var. Goldman Sachs 350 baz puanlık faiz artışını işaret etmişti. Bunun altını hatırlatalım. Morgan Stanley Cuma günkü yayınlamış olduğu raporda şunu işaret etmişti. Merkez Bankası şahin bir adım atabilir. Faiz artışı gelirse şaşırmayız ve carry trade bundan sonrası için önermiyoruz notunu paylaşmışlardı. Şimdi farklı beklentiler var. Sabah takip ettiğimiz Gedik Yatırım'ın raporunda şunu ifade etmişler. Politika faizi %42,5 seviyesinde. Biz bunda bir değişiklik öngörmüyoruz. Ama gecelik borç verme faizi %46 seviyesinde, bunu %48'e çıkarabileceğini tahmin ediyoruz işaretini kullanmışlar. QNB ise raporunda şunu ifade etmiş. Politika faizi %42,5 seviyesinde. Biz hem gecelik raporda hem de haftalık politika faizinde bir değişiklik beklemiyoruz. 42,50 ve 46 seviyesinde kalacak. Nitekim Merkez Bankası bu sıkılığı koruduktan sonra bir süre sonra yeniden gecelik borç verme faizini 42,50 seviyesine indirecek. O zaman da 350 baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşmiş gibi olacak. Ama şu anda hala Merkez Bankası'nın sıkı gitmesi gereken bir süreç içerisindeyiz notunu alıyoruz. Dolayısıyla şahin bir Merkez Bankası içeride bekleniyor. Politika faizi koridorda yeni bir asimetri olacak mı? Bu da aslında beklenen sürpriz şahinlik olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, Bloomberg HT'nin sizlerin gerçekleştirmiş olduğu o anket geldikten sonra üzerine çalışırız ama şimdi bu konuyla alakalı farklı bir görüşü de ekrana taşıyalım istiyorum. Phillip Capital Genel Müdür Yardımcısı Sadrettin Bağcı'nın değerlendirmesi Merkez Bankası'nın 17 Nisan'daki toplantısında kararı pas geçebileceği, yıl sonu enflasyonu %30'un altının hala mümkün olduğunu söyledi. Aynı zamanda yılın ikinci yarısı için banka hisselerinin sanayiye göre daha çok tercih edilebileceğinin altını çizdi. İzleyelim detaylı bir şekilde.
30'un altında bir enflasyon bence hala olasılığı yüksek. O nedenle de şunu düşünüyorum. Merkez Bankası 1 Nisan ayını görmeden herhalde hamle yapmayacaktır diye düşünüyorum. Nisan ayından sonraki dönemde de bence iki tane nedenden dolayı. Bir tanesi bu emtia fiyatlarının düşük seyri artı turizm tarafının katkısıyla beraber enflasyonun muhtemelen düşme eğiliminde olduğunu göreceğiz fikrindeyim. O nedenle de merkez bu toplantıyı pas geçebilir ve Nisan ayı enflasyonunu ya da Nisan ayı içerisindeki fiyat hareketlerini görmek ister. Ondan sonra karar verir diye düşünüyorum ki Mayıs'ta da zaten toplantı yok ve bankalarla konuştuğumuzda da hani biraz daha beklentiler böyle faiz indirim döngüsü. Evet, biz şu anda durduk ama Haziran ayından itibaren tekrar faiz indirimine başlar şeklinde geliyor. Bankacılık tarafında baktığımızda fiyat defter değerleri 2025 çarpanlarına göre söylüyorum 0.8'in altına gelmiş durumda. Fiyat kazanç oranları 3'ün altına gelmiş durumda. Ama bankalarda şöyle bir durum var. Yani izleyicinin sorusuna önce çok net olarak şu cevabı vereyim. Evet, ben bankaları sanayiye göre daha fazla tercih ederim ama biraz daha bir yılın ikinci yarısından itibaren tam da onu söyleyecektim.
Buradan alır mısınız? İkinci.
Çünkü şöyle bir şey görüyorum ben. Faizin gelmiş olduğu nokta, enflasyonun gelmiş olduğu nokta bizi biraz daha böyle 2000'li yılların başına götürüyor. 2001-2002 döneminde, 2001 krizi çıkışı dönemine götürüyor. O dönemde de mesela faiz yüksekti ve enflasyon yüksekti. Biz onu başarılı bir şekilde 2002'den 2008-2009 global krize gelen döneme kadar biz onu aşağı doğru çekmeyi başardık. O dönemde de mesela bankacılık sektöründe biz ciddi bir rally gördük aslında bakıldığında. Öz sermaye karlılıkları yüksek noktalara doğru geldi. Şu anda da tam bence öyle bir noktanın arifesindeyiz diye düşünüyorum ya da öyle bir dinamiğin arifesindeyiz. Evet, yani yol kazaları ya da bir takım gecikmeler olabiliyor ama ben bankalara baktığım zaman muhtemelen önümüzdeki birkaç yıl boyunca faizlerdeki geri çekilmeyle beraber öz sermaye karlılıklarının enflasyon üstü kalmaya devam edeceğine ve bu nedenle bağlı olarak da fiyat defter değerlerinin 1,5'lara kadar çıkabileceğini tahmin ediyorum. 1,5-0,8 yani bankalarda ciddi bir yükselme potansiyeline işaret ediyor.
Evet, Sevcan Ersözlü ile borsayı konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi Sevcan, Bloomberg Business Week Türkiye'nin yeni sayısı Cuma sabahı okurlarıyla buluştu. Orada senin de bir yazın var. Finansman maliyetlerindeki yükseliş nakit zenginlerini öne çıkardı diye. Hani naktin, yani diyoruz ya işte cash is king. Gerçekten de naktin biraz daha önemli olduğu bir noktaya geldik. Dövizdeki hareketlilik, faizlerdeki yükseliş şirketler açısından nakti daha da önemli hale getirdi. Şimdi bu yazının içinde Tuncay Turşucu'nun görüşlerine sen yer vermişsin. Borsa ile ilgili kısmı aktaracağım. Sonrasında sözü sana bırakacağım. Yeni bir trend beklemediğinden bahsediyor ama geniş bir band içerisinde yönsüz, dalgalı bir seyir söz konusu olur demiş ve seçicilik ön planda kalmaya devam edecek görüşünü paylaşmış. Hem nakit kısmını hem de borsaya dair senin aldığın görüşler ve beklentiler neler? Onların detaylarını senden dinleyelim.
Nakit kısmı çok çok daha önemli olmaya başladı. Biz aslında bu süreçte önümüzdeki yaz döneminde Türkiye'de hem Moody's hem de Fitch'ten değerlendirmeleri takip ediyoruz.
Ama Fitch ve Moody's'in gerçekleştirmiş olduğu şirket değerlendirmeleri de vardı. İşte Şişecam'dan Vestel'e, Vestel'den Ford Otosan'a kadar pek çok değerlendirmesini takip ettik. Ve kredi derecelendirmeli kuruluşlarının da odaklandığı şey aslında borç bölü FAVÖK oranları, yani kaldıraç oranlarına odaklanmış durumda. Biz de derginin içerisinde Tuncay Turşucu, sevgili Tuncay Turşucu'dan görüş alarak aslında nakit zenginliği olabilecek şirketlere baktık. Bunun içinde sanayi şirketlerinin serbest nakit akışlarını inceledik. Ona dair de bir tablomuz var aslında. Üzerine konuşurken ekrana vermek daha faydalı da olabilir. Serbest nakit akışlarına baktığımız zaman da sanayi şirketleri içerisinde en çok yüksek, yani sanayi şirketi endeksi içerisinde ağırlığı en yüksek şirketleri incelemeye başladık. Ve buna göre serbest nakit akışı en yüksek olan şirket 21,5 milyar lirası ile beraber Tüpraş oldu. Tüpraş'ın ardından ikinci sırada ise 13,4 milyar TL ile Anadolu Efes'in yer aldığını görüyoruz ki Anadolu Efes'in bugün aslında genel kurulu var. Onun notunu da paylaşalım. Genel kuruldan çıkabilecek olan aslında her türlü not yarın piyasa etkisi olacak. Özellikle Rusya-Ukrayna gündemini takip ederken. Diğer taraftan serbest nakit akışlarını piyasa oranlarına böldüğümüz zaman da ise ilk sırada karşımıza 86,2'li oranı ile beraber Oyak Çimento çıktı. Koza Altın İşletmeleri ise ikinci sırada yer aldı 71,9 seviyesiyle beraber. İskenderun Demir Çelik ise %63,2'lik oranı, üçlük oranı ile beraber üçüncü sırada yer aldı. Burada Koza Anadolu Madencilik 738 milyar TL'lik nakdiyle beraber ilk sırada yer aldı. Tüpraş'taki nakit rakamı 35,3 milyar TL, Ford Otosan'da ise 33,6 milyar TL olarak aslında 3. sırada yer aldığını görüyoruz. Listenin sonuna doğru da aslında eksi seviyeye doğru giden sanayi şirketlerimizin olduğunu görüyoruz. Bundan sonraki tema hani bu kadar belirsizlik, öngörüsüzlük, işte şirket bilançoları fiyatlanacak mı diye aslında kafa karışıklığının olduğu noktada, diğer taraftan da şirket geri alımları ile beraber Borsa İstanbul'un da desteklendiği noktada nakit güçlü. Bundan sonraki süreçte de aslında şirketler nakitlerini nerede kullanacak? Bu da güçlü.
Evet.
Yatırımlarda mı kullanacaklar yoksa şirket geri alımlarında mı kullanacaklar? Hani burada SPK'nın atmış olduğu adımla beraber geri alımların aslında genel kurula gitmeden genel kurulla beraber aslında daha kolay bir şekilde geri alım programlarının açıklandığı bir süreç içerisine de girmiştik. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bu şirketler takibimizde olacak diyebiliriz.
Evet, şimdi o zaman raporlarla devam edelim. Deniz Yatırım'ın Enka İnşaat raporu var.
Hı hı.
Onun detaylarına şöyle bir baktığımız zaman mesela burada hedef fiyatlarını, 12 aylık hedef fiyatlarını 78 liradan 85 liraya yükseltmişler. Önerileri al olarak devam ediyor. Ve işte yılbaşından bu yana borsanın %39 üzerinde performans sergilediğine dikkat çekilmiş. Ve burada özellikle hani neden bir fiyat revizyonuna, yukarı yönlü fiyat revizyonuna, beklenti revizyonuna gitmişler dersek işte inşaat iş kolunda devam eden büyüme, enerji iş kolundaki yeni yatırımlar, sağlam bilanço yapısı ve güçlü birinci çeyrek 2025 sonuçları denmiş. Risklere de burada dikkat çekiliyor. Neler bunlar? İşte faaliyet gösterdiği coğrafyalarda yaşanabilecek jeopolitik riskler ki Rusya, Ukrayna bunu biliyoruz. Oradaki iyileşmeden olumlu etkilenebilecek bir şirket. Beklentilerinin altında bir sipariş hacmi, projelerde aksama, küresel faiz indirim döngüsünün sekteye uğraması ve bunun sonucunda yatırım portföyü kaynaklı değer düşüklüğü değerlememiz açısından başlıca risk unsurlarını oluşturuyor diyor. Senin dikkatini çekenler neler bu raporda?
Tam da nakit zengini şirketleri konuştuktan sonra Enka'daki nakit pozisyonunu da altını çizelim.
Evet.
Çünkü 2024 sene sonu bilançosu itibariyle 114 milyar TL'lik net nakit pozisyonu var. Piyasa değerine oranına baktığımız zaman da ise %29 seviyesine işaret ediyor. Ve yine bilançosunda açıklamış olduğu rakama göre 152 milyon TL'lik kısa ve uzun olmak üzere devlet tahvili ve özel sektör tahvil yatırımları da var. Dolayısıyla biz tahvil piyasasının da riskli varlıklar gibi son derece volatil olduğunu takip ettik ama tahvil piyasasına girişlerin olduğu, ABD 10 yıllık faizinin düştüğü, Türkiye'de aslında tahvil piyasasındaki faizlerin de geri çekildiği noktada Enka İnşaat bundan pozitif yararlanacak olan şirketler arasında karşımıza çıkıyor. Fiyat defter oranı şu anda fiyat defter bölü FAVÖK oranına baktığımızda %8,8 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. 2025 yılı fiyat öngörüsü, fiyat kazanç oranı ise 11,3 seviyesinde. Ama şirketi biz seninle daha öncesinde konuşmuştuk. Özellikle de Rusya'daki gayrimenkul portföyünün 2024'te FAVÖK rakamına %29'luk katkı yaptığından bahsetmiştik. Ve olası Rusya-Ukrayna barışından da pozitif yararlanabilecek şirketler arasında sıralamıştık. Enka İnşaat bunlardan bir tanesiydi, Şişecam bunlardan bir tanesiydi. Yine aslında gelirlerine de bakacak olursak Rusya ile beraber ne kadar aslında gelirleri değişmiş, buna dair de Deniz Yatırım'ın raporu içerisinden aldığımız görseller vardı. Hazır olduğunda onu da ekrana getirebiliriz. Burada şunu ifade etmekte fayda var. 2024 sene sonu itibariyle Enka İnşaat'ın Rusya Savaşı'nın etkisini görüyoruz aslında grafik üzerinde. Burada 2022 yılı Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başlangıcı olduğunda 2021 yılına göre 35,3 seviyesinden 15,8 seviyesine indiğini görüyoruz. 2023 sene sonunda ise %8,4 seviyesine indiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada iş yükü üzerine Rusya'nın bir negatif etkisi olmuş. Ama diğer taraftan 2024 yılındaki backlog'daki işlerine, mevcut iş yüküne baktığımız zaman da 5,9 milyon dolar seviyesine kadar yükselmiş. Bunun paylarına baktığımızda, yani dünyanın neresinden bu iş yükünü elde edecek, gelirleri elde edecek diye baktığımızda Libya ilk sırada yer alıyor %16,4'lük payı ile beraber. Kuzey Makedonya %12,4'lük payı ile beraber ikinci sırada, Sırbistan %7,7 ve Ukrayna'nın yeniden inşası ile beraber 524 milyar dolarlık da yatırım ihtiyacının olduğunu söyleyebiliriz. Bir farklı grafik daha vardı aslında. Yine Deniz Yatırım'ın raporunun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Enka İnşaat, Rusya-Ukrayna savaşı, jeopolitik riskler her bu konu gündeme geldiğinde yatırımcı nezdinde de soruyla beraber karşılaştığımız bir şirket. Burada da Enka İnşaat'ın Rusya'da bulunan kiralanabilir alanların doluluk oranlarına yer vermişler. 2021 yılındaki ofis ve perakende ve 2024 yılındaki ofis ve perakende kısmını görüyoruz. Buna rağmen aslında doluluk oranlarının yukarı yönde gittiği bir seyir yaşanmış. Dolayısıyla Ukrayna'daki yeniden yatırım teması, Rusya-Ukrayna arasındaki jeopolitik tansiyonların azalma teması bir miktar daha Enka İnşaat cephesinde pozitif fiyatlanabilecek beklentiler üzerine karşımıza çıkıyor. Önemli bir fiyat revizyonu da gerçekleştirilmiş. 78 TL'den 85 TL seviyesine yükselmiş.
Evet.
Diğer taraftan da analist beklentilerine baktığımızda terminalde şu anda yine kuvvetli bir alımla beraber karşımıza çıktığını görüyoruz.
Evet.
Son yorum analist beklentileri içerisinde Gedik Yatırım'ın var. O da endeks üstü getiriyle beraber 94,34 TL seviyesini önermiş diyebiliriz.
Evet. Evet, şimdi bir son dakika gelişmesi var. Onu paylaşalım hemen. OPEC ve üye olmayan ülkelerin toplam petrol üretimi Mart'ta 37 bin varil, yani bir güne varil başına günde olarak azalarak 41 milyon 20 bin varil olarak gerçekleşti. Böyle bir tablo var. Genel olarak zaten petrol talebinde de fiyatlarda da aşağı yönlü revizyonları takip ettiğimiz günlerden geçerken böyle bir üretiminde azaldığını görüyoruz. Ama oradan da bir arz fazlası adımları yakında gelecek gibi duruyor. Onların işareti paylaşılmıştı. Şimdi geçelim buradan ünlü konunun yine bugün yayımlanan Şişecam ziyaret notunun detaylı bir şekilde değerlendirmesine. Onlar da hisse notunu tut olarak paylaşmışlar. Hedef fiyat 53 lira 50 kuruş. 2024 ve 2025'in birinci çeyrek boyunca cam ve soda külü piyasalarında talebin düşük kaldığına dikkat çekiliyor. 2025'in ikinci yarısından önce de bir toparlanma beklenmediğinin altı çizilmiş. 2021 yılına benzer bir FAVÖK seviyesine ancak 2006 ile 2026 ile 2027 arasında ulaşılması öngörülüyor denmiş. Bir taraftan işte piyasa dinamiklerine yer veriliyor. Avrupa'daki daralan kapasiteden bahsediliyor. %20 civarında bir daralma varmış. Çin'in düşük maliyet yapısı ABD tarifeleri sonrasında Avrupa'ya yönelme riski taşımış. Yani burada tarifelerin de potansiyel etkileri yine göz önünde bulundurulmuş. Kısa vadeli risklere çok kısaca aktarayım, hemen sözü sana vereyim. TL'nin yılbaşından bu yana yaklaşık %10 değer kaybetmesi Mart sonuçlarını destekleyebilir. Ancak Ocak ile Şubat performansı zayıflanmış. Bir de doğalgaz ve elektrikteki son zamlara dikkat çekiliyor. Şişe camın Avrupa karşısındaki maliyet avantajını aşındırdı. Bu da marj baskısını 2025'in ikinci çeyreğine taşıyor denmiş.
Evet, aslında tam da Moody's'in de Şişecam'a dair yayınlamış olduğu bir görünüm notu vardı. Oradan not paylaşalım ve bu rapor üzerine konuşalım Şişecam son bilanço verileriyle beraber. Moody's de şunu işaret etmişti. B2 seviyesine indirmişti Şişecam'ın notunu, görünümü negatife çekmişti. 2025 yılında operasyonel bir dip yaşadı. Aslında yaşayacak Şişecam ve biz Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirim kararını ve oradaki talebin güçlendiğini takip ettiğimiz noktada Şişecam'da güçlenme bekleriz ifadesini kullanmıştı. Seninle zaten daha öncesinde Euro dolar paritesini konuşmuştuk. Euro dolardaki iyileşme ikinci çeyrek itibariyle beraber bize de ihracatçı şirketlere aslında yarayacak ve bilançolarını göreceğiz. Bugün %1'e yakın yukarı yönlü bir performansı var Şişecam'ın ama gelirlerinin %41'i yurt dışından geliyor, %60'ı yurt içine bağlı ve baktığımızda Rusya'nın toplam cirodaki payı da %9 seviyesine yakın. Rusya'da hem üretimi hem de ithalatın olumlu katkısı yaratması beklenen şirketler arasında. Ama küresel dinamiklere baktığımızda cam pazarındaki arz fazlalığı ve zayıf talep 2024 gelirlerine Şişecam için yıllık bazda %15 düşüşe yol açmıştı. Yıllık geliri 219 milyar TL seviyesinden 186 milyar TL seviyesine inmişti ve bunun aslında 2025-2026 yılı içerisinde zayıf karlılıkla beraber devam edeceği ve küresel tarafta cam talebinde artış, faiz indirimlerine yarattığı talep artışıyla beraber daha iyi performans göstereceğine yönelik uzun vadeli iyi beklentiler var. Kur farkı giderlerine yer verilmiş raporun içerisinde. Rapora geri döndüğümüzde de şunu ifade etmişler. Kur farkı gideri 2024 ilk çeyreğinde 7 milyar TL oldu. Türk lirasının zayıflığı cam tarafındaki rekabetçiliği arttırdı ama borç tarafında maliyetleri yükseltti işaretini kullanmışlar. EBITDA ve yatırım harcamaları oranına baktığımızda 2024 yılında 1,5x seviyesine gerilediğini, ortalamada baktığımızda ise 1,8 seviyesinde olduğunu, ancak bu oranın 2026 sonrasında yeniden karşımıza çıkabileceğini öngörmüşler. Dolayısıyla finansalların baskı altında kalması kur farkı giderleri artan enerji maliyetleri sebebiyle oldu. Tabii enflasyon muhasebesi nedeniyle beraber de baktığımızda marjlar 600 baz puan bir geri çekilme yaşadı. Bu etki 2026-2027 yılına kadar devam etmesi bekleniyor. Ama şu da vardı Moody's'in raporunda, bunu hatırlatalım. Ünlünün notlarını aktardık. Son bilançodan beklentileri aktardık. Moody's de şunu ifade etmişti. Şişecam, Amerika'da Şişecam ve aslında Soda LLC şirketlerinin %40'lık payını 285 milyon dolara satın aldı. Küresel pazarda baktığımızda liderliğe devam ediyor ama zayıf finansalları. Bunun önünde 2026 ve 2027 yıllarında beraber finansalların negatif etkisi azaldığı noktada bu fiyatlanabilecek bir unsur olacak ifadesini kullanmıştı.
Evet. Evet, analiz beklentilerine de baktığımız zaman 5 al 7 tut tavsiyesi olduğunu görüyoruz. Sat tavsiyesi veren herhangi bir kurum şu an itibariyle yok. 12 aylık hedef fiyat 54 lira 04 kuruş ve getiri potansiyeli de %47 civarında belirlenmiş.
Böyle bir durum var. Şimdi son dakikalar geliyordu az önce OPEC'ten, ben de günlük diyemedim aslında, hani o kendimi düzelteyim. Örneğin işte 2025 yılında küresel petrol talebinin ortalama 105,05 milyon olması bekleniyor günlük ve önceki 105,20 milyon varil. Yani hafif aslında bir toparlanma var gibi duruyor ama diğer kurumlarda talepte tarifelerin etkisiyle düşüş beklentisi gözlemleniyor. Bu arada OPEC küresel ekonomiye ilişkin olarak da büyüme beklentisini %3.1'den %3'e indirdi 2025 yılı için. Bunu da hatırlatalım. Yine 2026 için de aşağı yönlü bir revizyon söz konusu. Çok teşekkür ediyoruz. Sevcan Ersözlü bizimle beraber de seans notlarının böylelikle sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.